Sevgili arkadaşlar, sevgili Zaviye Mahallesi sakinleri, burası Gündüz Apartmanı, Eser Apartmanı, Feyzi Çakmak Apartmanı, Kültür Apartmanı, Arzum Apartmanı ve ayrıyeten Haspide Fırını'nın olduğu yer. Şu anda buraya Kore kazık, fore kazık açılmış, demirleri döşenmiş. Şu anda da betonları fore kazıklarının yerine dolduruluyor. Hadi hayırlısı inşallah. Sevgili arkadaşlar, değerli mahalle sakinleri, Zaviye Mahallesi Tevfik Temelli Caddesi. Şu anda çektiğim yer Şafak sitesinin olduğu yer. Erdem Ticaret'in şu köşede Erdem Ticaret'in olduğu yer. Altlarda dükkanlardı. Şu anda buranın temeli demirleri döşenmiş durumda. Demirlerin üstüne beton atılacak. Bunu bekliyoruz. Hadi hayırlısı. Sevgili arkadaşlar, sevgili mahalle sakinleri. Burası neresi? Burası bakkal kardeşlerin olduğu yer. Yağcı Mahmut, rahmetli Yağcı Mahmut'un arsası. Vahap Usta'nın olduğu yer. Şu anda buraya temel betonları atılıyor. Demirler atıldıktan sonra da betonu tökülecek. Hadi hayırlısı inşallah. Değerli arkadaşlar, değerli mahalle sakinleri, Zaviye Mahallesi Tevfik Temelli Caddesi. Burası neresi? Burası postahanenin olduğu yer. İlk yıkılan Afan Apartmanı'nın olduğu yer. Köşede de kırtasiye vardı. Bu alanın temel betonu tökülmüş durumda. Bundan sonra da inşallah arkada görüldüğü gibi bodrumdan başlanıp 6 katlı olarak yapılacak. Hadi hayırlısı inşallah. Bir an önce yapılır da herkes dükkanına, iş yerine, evlerine kavuşur inşallah. Sevgili arkadaşlar, sevgili mahalle sakinleri, Zaviye Mahallesi Tevfik Temelli Caddesi, şu anda bulunduğumuz yer Devlet Demiryolları apartmanlarının olduğu yerler. Şu anda buralara temeller tökülmüş durumda, betonlara atılmış durumda. Evet, arkada görüldüğü gibi bodrum 1, 2, 3. kata çıkmışlar. Bundan sonra da inşallah buralar yapılacak. Muhtarlığın altı. Hadi hayırlısı inşallah. Bir an önce yapılır da herkes evine, iş yerine kavuşur inşallah.
Evet arkadaşlar, sevgili mahalle sakinleri, Zaviye Mahallesi Teyfik Temelli Caddesi. Burası neresi? Burası köşede bulunan Ünal Market'in olduğu yer. Bekir Savul'un arsasının olduğu yer. Boyacı Abdullah'ın olduğu yer. Şu anda buraya temel tökülmüş durumda. Bekleniyor kat çıkmaya. Evet arkadaşlar, burası neresi? Burası Boyacı Abdullah'ın, mobilyacı Çetin'in, tülcü, perdeci olan esnaf arkadaşımızın olduğu yer. Şu anda buraya temel tökülmüş, bodrum katının da kalıpları gelmiş. Hadi hayırlısı inşallah. Burası neresi arkadaşlar? Burası köşede bulunan Bakkal Erdal'ın Öğretmenler Apartmanı'nın olduğu yer ve depremde ilk yıkılan, gece olan ilk yıkılan çiğ köftecinin olduğu apartmanın olduğu yer. Arka tarafta inan ki 6. kata çıkmışlar. Hadi hayırlısı inşallah, buralarda bir an önce yapılır da herkes yurduna yuvasına geri döner.